Merhaba arkadaşlar, odama hoş geldiniz.
Geçen gün bir arkadaş yazmış. İşte oturan bir figür ölçüyle nasıl çizilir kısa yoldan diye. Ben de sizi fazla tutmayayım arkadaşlar. Nasıl yapılır onu bir kısacası anlatayım. İlk önce bedeni iki eşit parçaya ayırıyoruz arkadaşlar. Diğer videomu da izlediyseniz hatırlarsınız. Burası tavan olsun. Burası taban olsun. Şimdi bunun ikisinin ortası neresi olabilir arkadaşlar? Şöyle bir ölçümüz varsa aşağı yukarı ölçümüz burası oluyor. Yani bu ölçüyü ikiye bölmeye kalkışırsak ikinci böleceğimiz yer burası oluyor arkadaşlar. Yani şurada bölüyoruz arkadaşlar. 1 bölü 2 arkadaşlar. 2'ye böyle bölüyoruz arkadaşlar. Ondan sonrası işte oran orantı yakalamak için ilk önce kaçış noktaları, yatay dikey noktalarını tespit ediyoruz arkadaşlar. İşte şurası dikey noktalar. Hatta başka bir kalemle çizeyim. Şöyle dikey giden noktalar. Yatay açılar arkadaşlar. Şu şekilde. Yaptığımız zaman arkadaşlar şu figürümüzü bu şekilde ölçüsünü çıkarttığımız zaman ilk önce kaba taslak olarak ne diyorduk? Artistik çizgiyle H kalemlerle arkadaşlar. Şöyle bir robot gibi ilk önce kaba taslağını çıkartıyorduk arkadaşlar. İnşaat mantığı gibi. Yani inşa etme, construction mantığı gibi ilk önce kabası yapılır, ondan sonra ince işçiliği girilir arkadaşlar. Yani bu her alanda öyle. Birçok şeyden öyledir. Film yaptığınız zaman montajına geçersiniz. Daha sonra ince işçiliğine girersiniz. Ama ilk önce bir construction'ı inşa edersiniz. Resimde de bu öyledir. İlk önce bir eskizini yaparsınız. Sağlam bir eskiz. Ondan sonrası ince işlere, etüt işlere girersiniz arkadaşlar. Şimdi böyle ilk önce ben bunu böyle kaba taslak gösterdim de arkadaşlar. Birazdan uygulamada göreceksiniz ne yaptığımı. Yani ne yaptık ilk önce? Bir bütün ölçümüz vardı oturan figürde. Bedeni ikiye böldük. İşte nereye denk geldiğini falan tespit ettik. Ondan sonra araştırma çizgilerle kutucuklara yerleştirdik arkadaşlar. Ben dilerseniz uygulama kısmına geçeyim de oradan daha net göstererek size anlatmaya çalışayım arkadaşlar.